Daha önce iki bölüm halinde Toyota Corolla hibritlerde ve hatta diğer Toyota modellerinde bulunan 12.3 inçlik TFT LCD ekran ayarlarından bahsetmiştim. Bu ayarların en sonunda araç ve sayaç ayarlarını bir başka bölüme bırakacağımı söylemiştim. Çok uzun sürdüğü için. Bugün sizlere bu ekranın, gösterge bilgi ekranının araç ve sayaç ayarlarından bahsederek sunumu tamamlamak istiyorum. Bunun için öncelikle ekranda şu orta hatta bulunan dişli sembolü altında ayarlar yazıyor. Oraya girmeniz lazım. OK tuşuna uzun süre basarak bunun içine girebiliyorsunuz. Eğer yoksa bunu kolaylıkla bulabilirsiniz. Basılı tutarsınız. Bu iki parantez açılır ortada. Onlardan belki sizde mesaj vardır veya hiçbir şey yoktur, boştur bu pencere. Buradan ayarları bularak OK tuşuna basıp içine girebilirsiniz. Daha önce birinci bölümde bu gösterge parlaklığını ayarla, LDA, PCS, PDA, RSA bunları anlatmıştım. Aşağıya oka basarak bu menünün altına doğru indiğinizde son iki seçenek araç ayarları ve sayaç ayarlarıdır. Şimdi bunların içine girebilmek için bu sol direksiyon sol tarafında bulunan OK tuşuna uzun süre basıyorsunuz. Bir 3 saniye kadar, 2-3 saniye kadar ve araç ayarları menüsünün içine giriyorsunuz. Sizi mola önerisi karşılıyor. Mola önerisi aracı aldığınızda otomatik olarak açık. Default'u bu. Ve böyle kalması tavsiye ediliyor. Şöyle standart bir şerit içinde ki 3 metre veya biraz daha fazla oluyor, bu çizgileri okunabilir standart bir şerit içinde. Eğer aracı bir sağ bir sol bir sağ bir sol şeride yaslayarak gidiyorsanız araç sizin yorgun olduğunuzu düşünerek bir sembol çıkarıyor. Dumanı tüten bir kahve fincanı sembolü çıkarıyor, sesli olarak uyarıyor ve mola vermenizi öneriyor. Bunun benim başıma gelmedi ama olabilir, uzun, çok uzun bir yola giderseniz başınıza gelebilir. Açık kalmasında fayda var. Aşağı ok ile yine direksiyonun sol tarafında bulunan aşağı ok ile dinamik radarlı cruise kontrolün DRCC'sine geliyorsunuz. Hız sınırlayıcı. Aslında hız sınırlayıcı ve hız sabitleme sistemi bu. Bunun içine girdiğiniz zaman OK tuşuna tek basışta içine giriyorsunuz. Ben çoğunlukla şehir içinde kullandığım için bunu kapalı tutuyorum ama uzun bir yola gidersem kesinlikle açarım. Açmak için OK tuşuna basıyorsunuz, açılıyor. OK tuşuna basarsanız da kapanıyor. Bunun özelliği trafik levhalarını tanıyarak gitmesi. Yani siz 100 ile giderken bir hız sınırı tabelası 90'la karşılaşırsanız örneğin sizi uyarıyor. Hem trafik levhası kırmızı işaretli oluyor hem de hızınızı azaltın diye bir mesaj çıkıyor. Çok güzel, çok faydalı. Ben şehir içinde kullanmıyorum. Altında hız sınırı sapması var. Bu da varsayılan olarak 0 geliyor. Bunu -5'e sol okla veya artı 5'e, bakın şöyle -5 veya artı tuşuna basarak, sağ taraftaki artı tuşuna, yani şuradaki özür dilerim, ok tuşuna basarak, sağ ok yönüne basarak arttırabilirsiniz. Ben bunu 5 yapacağım. Şundan dolayı örneğin 80'le veya 90'la gidiyorsunuz bir yolda ve güzel bir yokuş yakaladınız. Eğer bunu sıfırda tutarsanız 90'la gidiyor. 90 ise 90. Motoru yavaşlatıyor, arabayı yavaşlatıyor. Biraz artıya çıkabilsin, yani biraz salınsın, araba aksın istiyorsanız bunu biraz yükseltmekte, yani 90 yerine 95, 100 yerine 105 yapabilsin istiyorum ben. Zaten yok, düz yolda ve yokuş yukarı bu akıllı adaptif hız sınırlama veya hız sabitleme sistemi zaten o 100 dediyseniz 100'de gidiyor. 99 oluyor, 100 oluyor. Veya 90 ayarladıysanız 89 oluyor, 90 oluyor. Ama yokuş aşağı bulduğunda biraz aksın istiyorum. Biraz daha hani illa 90 ise 90'da tutsun istemiyorum önüm boşsa. Bunun o yüzden hız sınırı sapmasını ben 5'te tutmayı tercih ediyorum. Sollama önlemesi bu aracı aldığınızda açık olmayacaktır. Bunu siz açabilirsiniz. Bu şu anlama gelmesin. Yani ben sollama yapacağım. Önümde akıllı adaptif cruise kontrolüm açık. Önümde bir araç var. Yavaşladı. Onun hızına düştü. Onu takip ediyorum. O çekildiğinde veya özür dilerim çekilmiyor. Yani normal gidiyor adam yolunda ve siz onu sollamak istiyorsunuz. Bu onun önlenmesi değil. Önünüzde giden aracın daha önünde ve sol şeritte, siz sol sinyal verdiniz, sollayacaksınız ama önde bir araç daha var sol şeritte. Ve o yavaş. O zaman size uyarı veriyor. Yani ön camın ortasında bulunan kamera önünüzdeki aracın daha önünde ve sizin sollayacağınız şeritteki bir tehlikeye karşı sizi korumak için bir mesaj veriyor. Benim başıma gelmedi. Malum trafik 360 derece, her yeri kontrol ederek sürmeniz gerekiyor. Aynaları, önünüzdeki aracı, onun önündeki trafiği kontrol ederek sürmeniz gerekiyor. Diğer şeritleri kontrol etmeniz gerekiyor. Ben yine de güvenlik için bunu açık tutuyorum. Henüz böyle bir mesajla karşılaşmadım. İnşallah da o duruma düşmem ama açık olması sizin menfaatinize. Hızlanma ayarı bu da şöyle.
Örneğin adaptif cruise kontrolle gidiyorsunuz. Önünüzde bir araç var ve siz 90 ayarladınız ama o 80'le gidiyor. Malum o hıza düşüyor araç. O çekildiği zaman tekrar orijinal hıza çıkması ne kadar hızlı olsun. Bu OK tuşuna basarak 3 seviye şeklinde ayarlanabiliyor. Şimdi 3'te tutarsanız orijinal hıza gelmesi daha hızlı, daha çabuk oluyor. Orta karar ve daha yavaş hızlan. Örneğin 100'le giderken önünüzdeki 80'le giden bir araca takıldınız ama o çekildikten sonra 80'den 100'e yavaş yavaş hızlanır veya çabuk hızlanır veya orta derece. Ben bunu ortada tutuyorum. Orta karar benim için daha uygun. Aşağı oka basarak menüye devam ediyorum. Hız ayarı bu sağ taraftan yapılıyor biliyorsunuz. Şuradaki artı tuşundan. Örneğin buna cruise kontrolü aktif hale getiriyorsunuz ve artı tuşuna bastığınızda o anki hızınız artık sabitleniyor ve o hızla gidiyorsunuz. Ama hızlanmak istediğinizde artı tuşa bastığınızda bunun ne kadar artsın? Şöyle bunu OK tuşuna basarak 3 seçenek olduğunu göreceksiniz. Soldaki OK tuşuna basarak bu 1, yani artıya basarsanız artı 1, eksiye basarsanız eksi 1 şeklinde hızlanıp yavaşlayabilirsiniz. Eğer OK tuşuna bir kere daha basarsanız 5, bir daha basarsanız 10 şeklinde artacaktır. Ben bunu şimdi bir de tuttuğunuzda sürekli basmanız gerekiyor veya basılı tutmanız gerekiyor. Ben bunu 5 yapıyorum. Bir kere bastığımda örneğin 90'la gidiyorken bir kere artıya bastığımda 95'e çıkıyor. Bu sayede basılı tutmaya da gerek kalmıyor. Yani 95, 100, 105 diye arttırabiliyorsunuz. Bir de şöyle bir özelliği var. Örneğin 81 ile gidiyorsunuz. O an o hızı ayarladınız. Artı tuşuna bastığınızda, buraya bastığınızda 81'den 86'ya çıkmıyor. 85'e çıkıyor. Bir daha bastığınızda 90'a çıkıyor. Bu da bence güzel bir özellik. Yuvarlak hesapta tutmaya çalışıyor. Ayrıca basılı tutarsanız kaçar kaçar artsın. Eğer yukarıdakini 5 yaparsanız buna çok ihtiyacınız yok. Ama yine de bu da 5 default olarak geliyor. Buna da basılı tuttuğunuzda örneğin 90'dan 95, 100, 105, 110 diye hızlıca artıyor. Bunu da kullanabilirsiniz. Hemen altında kılavuz mesajı var. Bu açık geliyor. Bununla ilgili cihazın kitapçığında bir bilgi yok. Ben de hiç ellemedim. Buna OK tuşuna bastığınızda kapanıyor. Sol taraftaki OK tuşuna. Bir daha bastığınızda açılıyor. Muhtemelen bu sizi yönlendirecek veya işte uyaracak mesajların gelip gelmemesiyle ilgili.
Bırakalım açık kalsın. Virajda hız azaltımı, bu çok güzel bir özellik. Cruise kontrolle gidiyorsunuz ve önünüzde hızınıza uygun olmayan keskin bir viraj var. Araç hızı azaltıyor. O virajı güvenle dönebileceği hıza indiriyor. Bunu OK tuşuna, sol taraftaki yine OK tuşuna basarak seviyesini değiştirebiliyorsunuz. Hatta kapatabiliyorsunuz. Yani burada 4 seçenek var. Kapalı, çok duyarlı ol. Yani ileride virajı gördüğünde yavaşlamaya başla. Orta karar yap ya da biraz daha bana bırak, ben ayarlayayım. Daha ılım, yani hız yavaşlamayı çok da hassas bir şekilde yapma. Ama bu tehlikeli. Kapatmak daha da tehlikeli. Bence bunu orta kararda tutmakta fayda var. Çok da kullanışlı oluyor. Sizin dalgınlığınıza bağlı oluşabilecek tehlikeleri önlüyor. Aşağı oka bastım ve menünün başına geldim. O yüzden buradan artık geri dön tuşuyla ayarlamaları yaptığım için geri dön tuşuyla çıkıyorum. Ve TPWS ayarlarına geliyorum. Hala araç ayarları menüsündeyim. Bu lastik basınçları ile ilgili OK tuşuna basarak içine girdim. Lastik takımı değiştirdiğinizde, ki bu servisle ilgilidir, bir ID kaydetmenizi istiyor. O yüzden geri dönüyorum. Lastik rotasyonu yaparsanız, yani ön arka sanırım bunu kastediyor. Yaparsanız bunu cihaza tanıtmanız lazım. O yüzden geri dön diyorum. Lastik basınçlarını ayarla. Bunu serviste ilk bakımda veya arada bir ziyaretiniz olursa orada yaptırmakta fayda var. Ben ayarlayın demiştim. Adamlar 35'e ayarlamışlar. Belki bir daha uğramam gerekecek. Ama denenebilir. Yani başka bir yolla belki onunla da ilgili bir video çekilebilir. Bir de dördüncü seçenek olarak lastik basınç birimini ayarlama var. Bu kilopascal olarak seçebilirsiniz. PSI geleneksel kullanılan ülkemizde ölçü birimi. Yani bir benzinliğe gittiğinizde direkt hava basıncını 32'ye ayarlayıp lastikleri şişirebilirsiniz. Budur. Ben de bunu seçtim. Ya da bar. Aracı aldığınızda bar geliyor. Yani 2.1, 2.2 gibi bir değer karşınıza çıkıyor. PSI'daki sanırım 2.2 barın karşılığı 32 PSI ve 220 kilopascal oluyor. PSI seçmenizde fayda var. En çok alışılan birim bu. Geri dön tuşuyla dönüyorum. Yağ bakımı bu servisle ilgili. Buna bir şey yapmıyoruz. Geri dön tuşuyla tekrar çıkıyorum. Bir altta ne var? Arka koltuk hatırlatıcısı. Bu varsayılan olarak aracı aldığınızda açık geliyor. Ben bunu kapattım açıkçası. Sürekli mesaj, sürekli görsel pencere açması, uyarması, sinyal vermesi beni rahatsız ettiği için ben zaten her inişimde, binişimde arka koltuğu kontrol ediyorum. O yüzden geri dönüyorum. Şimdi sayaç ayarları, bir alt oka bastım burada ve OK'ye uzun süre basarak içine giriyorum. Burası önemli. Dil zaten Türkçe. Hiç ellemeyin.
Girmeyin. Nedenini söyleyeyim. Bakın bunun içinde OK tuşuna bastığımda bir sürü dil var. Polonya dili, yani Norveç, İbranice, Lehçe, Çince, Fince. Yani yanlışlıkla bir yere girerseniz tekrar geri dönüşünüz çok olabilir. Örneğin şurada bir İbranice dili var. Başınız derde girer, servise gitmek zorunda kalırsınız. Hiç ellemeyin. Buraya bence hiç girmeyin. Hazır Türkçe burada kalsın. Birimler bir altta. Burada birimlerden kastedilen tüketim. Biz geleneksel olarak 100 kilometrede kaç litre tükettiğiyle ilgileniriz bir aracın. Ama siz isterseniz bir özellikle yolculuk öncesinde ben litre başına kaç kilometre yol alabiliyorumu tercih ederseniz bunu seçebilirsiniz. Dönüyorum gösterge türü. Burası önemli. Bakın şu an bende tek kadranlı bir gösterge var. Elektrikli modu gösteren, şarj durumunu gösteren bir gösterge. Bunu da değiştirebiliyorsunuz. Yani hız yapabilirsiniz, takometre yapabilirsiniz. Yani devir göstergesi yapabilirsiniz ya da bu eko modunu seçebilirsiniz. İsterseniz çift kadranlı yapabilirsiniz. Bakın böyle oluyor. Ben bunu beğeniyorum. Çift. Fark etmez. Tek de olur. Bir süre kadransız da kullandım. Eğer tek kadranlıyı seçerseniz widget açık olsun. Widget'ı kapatabilirsiniz. Ama widget tam Türkçesini bilmiyorum ama kullanışlı bilgilerle ilgili bir şey. Çünkü altta ayrıca ekrana şeyler geliyor. Bakın kapattığımda şurada bir boşluk oluştu. Açtığımda tüketim oranları çıktı. Sağ tarafta da ayrıca bir bilgi geliyor. Bunu açık olmasında fayda var. Şimdilik ben tek kadranlı kullanmak istiyorum. Siz çift kadran veya hiç kadransız bir ekranla da kullanabilirsiniz. Geri dönüyorum. Gösterge stili bu çok şık. Bakın şimdi ortadaki tek kadranın stili değişti. Görüyor musunuz? Şık. Bu şekilde. Güçlü seçerseniz böyle. Sportif bu çok güzel. Lacivert alt ekran üzerine beyaz kırmızı desenli geliyor. Bu güzel, bunu beğendim, bunu kullanacağım. 4 seçeneğiniz var. Aşağı oka basarak kadran türü. Şimdi tek kadran seçerseniz o tek kadran hangisi olsun? Takometre seçerseniz bakın devir saati geliyor. Sıfırda yol, yani siz yol alırken sıfır gösteriyorsa elektrikli motorla gidiyorsanız, yukarı doğru çıkıyorsa, devir çeviriyorsa benzinli motora geçmiş demektir. Hız göstergesini kullanabilirsiniz. Tavsiye etmem. Zaten burada kocaman bakın 0 km bölü saat yazıyor ya, kocaman bir rakam var. O yüzden bu çok da şey değil ama en güzeli hibrit sistem sanırım. Bunu seçiyorum. Bir de şöyle bir şey göstereyim. Bakın gösterge türünde eğer siz çift kadranı seçerseniz, geri dönüyorum.
Kadran türünü seçtiğimde iki seçenek. Yani sağdaki değişmiyor. Sağdaki hız, soldakini ister takometre olarak kullanabilirsiniz. Klasik devir göstergesi ya da isterseniz Eco hibrit sistem olarak kullanabilirsiniz. Yani tek kadranda 3 seçenek, çift kadranı seçerseniz sadece soldaki için 2 seçenek. Çünkü sağda zaten hız olacaktır. EV açık kalsın mı? Kalsın. Çünkü şurada bir sembol çıkmasının hiçbir mahsuru yok. Elektrikli motorun çalıştığının göstergesi kalsın. Yakıt kullanımı, ben toplam ortalamayı seçiyorum. Bakın şurada görünüyor. Şurada 3.8. Bu benim arabayı aldığımdan beri karma ortalamamı gösteriyor. Seyahat ortalamasını seçebilirsiniz. Şöyle tavsiye etmiyorum. Her araçla bir yolculuk yaptıktan sonra durdurduğunuzda park konumunu alıp motoru kapattığınızda ve ayağınızı frenden çektiğiniz anda 4 satırlık siyah ekran üzerine beyaz yazılı bilgi geliyor. 4 satır. Bir tanesi kaç kilometre yol aldınız, ne kadar yol yaptınız, o yolu ne kadar sürede kat ettiniz, elektrikli modu kullanma oranınız %70, 80 veya daha az. Ben daha çok 70 ve üzerini gördüğüm için öyle söyledim. Ve dördüncü bilgi olarak da yakıt ortalamanız. Zaten bu 4 bilgiyi her sürüş sonunda size veriyor. O yüzden ben şurada sadece tüketim ortalamasını toplam ortalama olarak göstermesini istedim. Böyle kaldı. Bıraktım. Eko rehber açık kalsın. Güzel bir şey. Eğer kadranın bir tarafına, göstergenin bir tarafına şu eko puanı seçerseniz şu altta netleştireyim. Ah, benzinli motor bataryam azaldığı için sanırım devreye girdi. Eko alan görünüyor. Bakın bunu kapatırsam OK tuşuna basıp kapatıyorum. Bakın o alttaki ince çizgi çıktı ve geri açınca geri geldi. Bu sizi motive ediyor. Yani bu alanda tut deviri, bu alanı geçme. O yokuş aşağı inerken kısalıyor. Güç gerektiğinde uzuyor ama sizi çevreci sürüş yapmak için motive ediyor. Yolda giderken ara sıra göz ucuyla ona bakıp çok basıyorum, az basıyorum, hani iyi veya kötü şeklinde yorum yapabiliyorsunuz. Geri dönüyorum. Sürüş bilgisi, aşağı okla menüyü uzattım. Sürüş bilgisi geldi. Uzaklık mı, geçen süre mi? Buraya bir üçüncü seçenek koyamıyorsunuz. 3 seçenekten ikisini sürüş bilgisi içinde hani ortalama hızı seçerseniz bakın ortalama hız ve geçen süre oldu. Ben açıkçası uzaklığı, ortalama hızımı zaten başka menüden bulabiliyorum. Uzaklık ve geçen süre, hani ne kadar yol aldım, ne kadar sürdü. Bu bilgi bana yeterli. Trip A öğeler ve Trip B öğelerde aynı şekilde bu bilgiler yer alıyor. İstediğinizi seçebilirsiniz. Örneğin uzaklığa tıkladığınızda bu üç seçenekten hangisi bulunsun?
İkisini, 3 seçenekten ikisini bu trip A ve trip B öğelerin içine yerleştirebiliyorsunuz. Açılır pencere, ben hepsini aktifledim, hepsi aktif değildi. Yani yolda gidiyorsunuz, şu orta alanda, yani bu orta alanın içinde bir pencere açılıyor. Burada telefon konuşmanız, ses işleminiz, ses düzenleme işleminiz ve sesli kontrol, eğer gerekirse orada bir pencere açsın diye. Açsın, bir mahsur yok, zaten geçici oluyor. Onları açtım. Fabrika ayarı, buna hiç tıklamıyorsunuz. Aynen geri dönüyorsunuz. Bir 30 saniye, 40 saniye kadar benzinli motor çalıştı. Akümü sağlıklı duruma getirdi ve kapandı. Ben de bu arada araç ve sayaç ayarlarının sunumunu bitirdim. Herkese iyi günler dilerim. Güzel, kazasız, belasız aracınızı keyifle kullanmanızı dilerim. İyi günler.